Bülent Bey nerede? Ali Bey?
İkisini de görmedim. Öğleden sonra hiç yoklardı.
İnşallah bir yerde oturmuş yarınki sunuma hazırlanıyorlardır.
Sus abicim ne olur sus ya. Yeter artık bak ben de sıkıldım maçtan. Ben ağlıyor muyum sus ama. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu.
Ya tabii ya. Ben biliyorum malımı ya. Ali! Yok. Kimse yok evde, şu hale bak. Hayatın yalan. Hayatın pis kolpacı. Aç şu telefonu ya, aç. İşine gel.
Acil evden çıkmam lazım. Oldu mu? Derdim bu.
Ben biliyorum senin mühim işin ne. Ben gösteririm sana şimdi.
Bas bas bas.
Baba! Baba!
Aa. Ya tamam, ne yapayım sanki keyfimden.
Fark etmiyor zaten.
Ne oldu, niye ağlıyorsun kardeşim, yemek versene.
Ya sorun baba değilmiş, altını pisletmiş.
Vallahi.
Vallahi gel kokla istersen.
Hadi be. Oo. E değiştirsene oğlum.
Ne? Ben mi? Ben nasıl değiştireyim ya?
E kim değiştirecek?
Sen?
Ya ben. Yok ya, ben ne anlarım oğlum alt değiştirmeden.
Hiç bana bakma.
Mehmetcan, ajan değiştirirsen para veririm.
Baba.
Ha.
Saçmalama, değiştir şunu.
Çıkıp biraz dolaştırsan susar mı?
Susmaz, altı pis.
Eve kadar dayanamaz mı?
Dayanamaz.
Seyret sen abi, orada seyret.
Ulan sanki keyfimizden... Tövbe yarabbim. Ulan Ece, tam ananın kızısın yemin ediyorum. Yani bir şeyden böyle acık zevk almaya başladım. İkiniz iki yerden hazırsınız. Değil zaten. Siz ah sın.
Eline de yakışıyor ha patron.
Arada bizimkilere de baksana.
Karizma yerlerde patron. Erkek dediğim böyle olur.
Lan yürü git. Ya zaten canım burnumda be oğlum.
Usta baksana bizim de canımız burnumuzda. Her taraf koktu.
Gülün gülün. Fena mı ettik kardeşim? Söz verdik maça geleceğiz diye nelerle uğraşıyorum burada. Zaten o anası olacak. Neyse şimdi ağzımı bozacağım.
Boz boz.
Aa, annesi bak.
Ya annesi, doğru bildim, bravo.
Tamam, açıyor muyuz? Ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım ya? Maç var dediler, maça geldim. Sen ne yapıyorsun?
İyi ettin.
Ha.
Ben de maç var dedim. Altını değiştiriyorum kızımın.
Öyle mi?
Evet.
Enteresan. Evde değişmiyor mu altı?
Değişiyor.
Hı.
Ama çok ağladı, ısrar etti. Çocuk dile geldi, maça götür baba beni, maça götür diye. Yemin ederim şurada.
Ece.
Sen gel. Ece tabii sen gelmeden önce şurada nasıl tezahürat yapıyordu görsen şaşırırsın.
Ben şaşkınım zaten Ali. Ben kafi derecede şaşkınım.
Hadi ya, öyle mi?
Öyle. Hadi yürüyün eve. Şu hale bak ya.
Ya maçı bitirseydim bari. Bir şey kalmadı.
Delirtme beni Ali.
Şansını zorlama baba.
Şu çocuğun suratına bir top gelse ne olacak? Ha? Söyle bakayım ne olacak? Hiç bu kadar sorumsuz olabilir mi bir insan ya? Ne kadar sorumsuz bir adamsın. Ya el alemin kocaları yaşlandıkça akıllanır. Benim kocam yaşlandıkça çocuklaşıyor ya. Pes. Pes.
Beyler kusura bakmayın ya.
Oo beyler, Ali'yi de kaybettik.
İbret alın beyler, bekarlığınızın tadını çıkarın.
Oğlum izin alamadıysan gelmeseydin.
Ha bak senin belan.
Tabii tabii hıncını bizden alsan patron fark etmez.
Düşene de bir tekme siz vurmayın ya. Boş verin.
Oğlum yürü git lan.
Yaşını başını almış adamsın. Şu çoluk çocukla top peşinde koşuyorsun ya. İnanamıyorum sana. Gidiyoruz. Yürü. Yürü.
Üzülme baba, olur böyle şeyler.
Yürü lan.
Ali yarın gelirsin değil mi dostum?
Ulan resmen morarttılar be ya.
Oh! İyi olmuş. Rahat dursaydın sen de biraz.
Uf olmuş baba, uf olmuş.
Genç değilsiniz artık Ali Bey. Genç değilsiniz, öyle her aklınıza eseni yaparsanız işte böyle olur.
Yaparım.
Böyle o zaman ah oram ah buram diye ağlar durursun işte.
Alt tarafı bir maç yaptık. Sanki Everest'e çıktık be.
Yok artık. Babam sanki Everest'e çıkacakmış. Çıkabilir mi sence?
Ulan topla mı oynamayacağız?
Ne demek oynamıyorum? Ben sana oynamıyor, oynama diyorum.
Ee ne diyorsun o zaman?
El kadar çocuğu niye yanında götürüyorsun diyorum ya. Allah Allah, hayır ya birine bir şey olsaydı?
Oldu mu peki, oldu mu?
Ya olsaydı? Olsaydı ne yapacaktın? Hayret bir şey.
Bir yerine falan top gelseydi yanmıştık biz.
Ne iş be? yedi yirmi dört emrinizdeyim. Şurada iki saat maç yapmaya çıkıyorum, burnumuzdan getiriliyor ya.
Oh iyi valla. O zaman biz de kız kıza çıkalım. Siz maç yapıyorsanız biz de saç yapalım, kaş yapalım. İstediğimizi yapalım. Evde nasıl olsa bekleyen bir çocuk yok değil mi? Oh ne ala memleket. Hey.
Alt tarafı bir ameliyat ya. İki saatlik bir ameliyat. Bekleyemedin, çatladın evde.
Aman iyi ki bir ameliyatın varmış ya. Ne yaptın hayatım? Bir apandisini mi aldın yoksa <laughs> mı aldın?
Ya sen ne kadar kötü bir adam oldun ya. Gerçi sen ne kadar kötü bir adam oldun ya. Apandisten senede kaç kişi ölüyor senin haberin var mı? Yok. Yok tabii ki. Hastaların bana ihtiyacı var çünkü. Anladın mı?
Niye <laughs> kıl al diye mi?
Kıl da sensin. Dönme.
Oha. Oha.
Ne var be? Ne oluyor ya? Sıkma suratımı.
Nerede yandın sen?
Ne?
Ameliyathanede mi?
Ne yapması be?
Ha?
Saçmalama ne yapması? Yok öyle bir şey.
Gel buraya gel.
Yok öyle bir şey.
Maşallah güneş yağı da kokuyorsun. Ah vallahi bravo, havuza gitmişsin.
Ne havuzu ya? Ne havuzu?
Çocuk havuzu. Bal gibi havuza gitmişsin işte kızım.
Gidemez miyim ya? kırk yılda bir ben de havuza gidemez miyim? Yazık benim emeklerime. Ne kadar yoruluyorum ben. Gideceğim tabii ki havuza. Hakkım değil mi benim?
Ya havuza gitmeye hakkın var evet de kocana, çocuklarına, ailene yalan söylemeye hakkı yok. Yalancı!
Terbiyesiz. Rezil ettin ortalığı. Şu hale bak. Ben her gece sürekli sizin gibi sokaklarda fink atmıyorum Ali Bey. Anladın mı? kırk yılda bir keyif almak için senin gibi kırk tane deveye hendek atlatmam gerekiyor benim.
İyi develerine mutluluklar o zaman. Yalancı.
Selametle canım, selametle.
Yalancı!
Sensin yalancı. Selametle. Yaşlı! Yaşlı!
Oo, Hamiyet Hanım da teşrif etmiş. Nasıl geçti düğün?
Ay pek güzeldi Ali Bey. Yani bir oynadık bir oynadık ki sormayın gitsin.
Ne soracağım be?
Aa, tamam bir gün boş bıraktık ne hale gelmiş bunlar.
Ne izniymiş bu?
O an e, benim kafa kağıdı kaybolduydu ya.
E ne olmuş kafa kağıdı kaybolduysa? He? Kafa izni mi istiyorsan?
Yok ağam, nüfus müdürlüğüne gideceğim, yenisini çıkartacağım.
Kafa kağıdı kaybedeceğine kafayı kaybetseydi de keşke hep beraber rahat etseydik.
<laughs> Ağam, niye öyle diyorsun? Ben olmasam sen ne yaparsın? Ha?
Yalışma, yalışma. Bir bak, yani bir dolandırıcıya kaptırmadın inşallah hüviyeti.
Allah göstermesin ağam, sen ne diyorsan vallahi. Yok canım.
Yarın sabah erkenden git, vakitlice gel. Yapacak dünya kadar işimiz var. Hadi.
Başsın ağam. Zaten internette yapıyorlar her şeyi. Böyle tık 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 bılık bitiyor yani. Hadi görüşürüz ağam.
Eyvallah.
Cehennemden hallice diyorsun yani.
Yok be oğlum, o kadar değil.